Merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda tahmin edin kim var? Ben. Sen kimsin, gel. İple çektim. Yanımda yine kuzenim var. Elif Ada yine gelmedi. Ve biz görüyoruz görüyoruz e, tabağa böyle şeyler, çikolatalı jelibonlar falan yiyorlar. Yiyorlar, seçiyorlar, yiyorlar ya. Biz de onları yapacağız. Şimdi biz jelibon alamadık. Jelibon markette bulamadık. O yüzden biz çikolata aldık. Değil mi? Şöyle çıkartabilirsem tabii. Dur, açılmıyor. Hı. Şunu çöpe götürebilir misin?
Ama sen attın.
Ben de açayım böyle. Evet. Şöyle, şöyle. Allah. Şöyle çikolatalarımız var. Döküldü. Sonra of, çok güzeller. Demek için anlatayım. Tabak getirsene oraya gitmişler. Ama şöyle düz bir tabak. Biz de yapalım. Biz koyup gelelim. Kuzenim bilmiyordu tabağın yerine. Ben aldım. Ama birazcık şöyle küçük bir tabak aldık. Çünkü burada az var. Şimdi ne yapacağını biliyor musun?
Biliyorum.
Gözünü kapatacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Ben seçeceğim. Seçtikten sonra ha, ben kapatacağım. Sen seçeceksin. Tamam mı? Öyle ama bak, seçtiğini yemeyeceksin. Tamam mı? Benimkini yersen, benim seçtiğimi yersen kaybedersin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Aç, yardım et. Açarak koy.
Açar koyalım.
Böyle. Açarak koyalım.
Açar.
Bunu buraya koyalım. Sonra çöpe atarız onları.
Evet. İki tane benim.
Senin ne alaka? Senin ne alaka?
Hayır, hepsini.
Yemeyeceksin, koy. Az geldi.
Böyle.
Az. Ha, bunlar içinden az çıktı. Biz otuz verdiğimizde değmedi. Biz o, buna otuz T L verdik. A, dolandırdılar bizi. Ben açacağım ama.
Hayır ama o da. Açtı.
Hemen.
Bunları sen attın.
Atabilir misin? Bir daha kalkmışken ya.
Ya sen at.
Kalkmışken.
Ama sen hep ben atıyorum.
Al, bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz biz burada attığımız için yastıklar. Şöyle göstereyim. Arkamı görmeyin çünkü biz burada attık kuzenimle. O yüzden birazcık daha. Şimdi gözünü kapat.
Tamam.
Elinle gözünü kapat.
Şimdi arkadaşlara şöyle göstereyim. Tamam. Ben gözümü kapattım. Tamam, seçtim. Seçtim.
Açayım mı?
Aç. Tamam, sıra bende. Sen de, sen, sen de seç.
Ben de. Yiyeceğim mi?
Seç. Seçtiğini yemeyeceksin, tamam mı?
Ben bunu aldım.
Ha.
Aç.
Ha. Niye ben görüyorum? Bak ben ben ne yaptım mesela, atıyorum ben bunu seçtim. Ben böyle miyim? Hayır, böyle dokunacaksın şöyle şöyle. Tamam diyeceksin. Tamam, sen gözünü kapatacaksın. Ben böyle ben böyle yapacağım. Tamam diyeceğim böyle. Tamam, bu kadar basit. Ben değiştiriyorum. Bak bu kadar. Gözünü kapat. Değiştiriyorum. Tamam. Seçtim. Tamam seçtim, aç.
Ee, bunu.
Elini çek ama bak. Elini çek. Tamam. Ben de seçtim. Tamam, başlıyoruz. E, seninkini yersem elenirim, tamam mı?
Tamam.
Güvende miyim?
Yanlış.
Yanlış mı? Sen mi seçtin bunu?
Heh. Hayır.
Videoda bakarım. Sen bunu mu seçtin?
Hayır.
Bak ya sen hangisine dokundun?
Bunu.
Gösterme bak. Şimdi sen birisine dokundun ya.
Ha.
Dokundun. Ben onu yemeyeceğim. Yersem kaybederim. Sen de benimkini yemeyeceksin.
Tamam.
Bu güvenli mi?
Hı.
Ha. Ha. Ha.
Ee, bu senin.
Ben?
Şimdi ben kap. Ben bunu seçtim. Ya.
Kendin, senin değil mi bu?
O benim. Ben,
Senin kendininkini yemeyeceksin. Bu da benim.
ben bunu seçmiştim.
Sena. Bak şimdi buradan bir tane. Bir dakika ben bunu anlatayım. Tamam arkadaşlar. Sen gözünü kapat. Açma. Açma. Tamam. Seçtim. Okey. Dur. Arkadaşlar görsün ne seçtim. Tamam seç.
Ee,
Tamam. <laughs> Bunu seçiyorum. Güvende miyim? Güvende miyim?
hayır.
Nasıl? Bunu mu seçtin? Bunu mu seçtin? Bunu seçmedin mi? Ha, bunu mu seçtin?
Yok.
Bunu seçmedin mi?
Yok.
Bunu mu seçtin? Yok yok ben anlamıyorum ben. Bunu mu seçtin? Evet ya da hayır diyeceksin. Bunu mu seçtin?
Hayır.
Sena bak şimdi ben bir tane seçiyorum. Tamam, bunu seçtim. Güvendesin deyip yiyeceğim. Eğer hayır ben bunu seçtiydim dersen kaybederim.
Ben de yiyeceğim.
Tamam mı?
Ben de.
Tamam mı?
Ben de yiyeceğim.
Güvenli miyim?
Ben de yiyeceğim.
Tamam sen de. Kendininkini yeme.
Ee?
Eğlenirsin. Hmm.
Ben seninkini mi yiyeceğim?
Benimkini yiyebilirsin ama kendininkini yeme. Benimkini belki yiyebilirsin.
Ben bunu aldım. Seninki bu.
Ee, güvendesin. Ya benimkini de kendininkini de yememeye çalışacaksın. Anladın mı? Benimkini kendininkini yemeyeceksin. Yememeye çalışacaksın. Anladın mı? Tamam. Seç. Kendininki mi o? Güvendesin. Güvendesin, tamam ye. Ben seçmedim bunu. Güvendeyi gösteriyorsam. Bir şey geliyor. Güvende miyim? Güvende miyim? Hı hı. Seç.
Hmm.
Güvendesin. Güvende miyim?
Hı hı.
Bu seninki yani. Bu arada benimki. <laughs> Ve güzel. <laughs> Güzeldi. Kazandık çak. Bu oyunu kazanan var mı? Bu oyunu hiç kimse kazanamamış.
Hı
Tek biz kazandık galiba.
hı.
Çak, kuzen, kuzen testi. <laughs> Kuzen testi böyle olur. Ve video, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Evet. Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.